Savaş çocukları koydum ben onların adını. Onlar ki çarkın talihsiz kurbanları. Yok çoğunun adı, bir dikili taşı, ne bir koruyanı, ne de bir aşı. Savaşmak niyeydi? Çocuk ne anlardı çıkardan, ince hesaptan? O kangren vahşet sanki et alıyor kasaptan. Tarih şahit ki savaşın galibi yoktur. Vatan için ölmenin haklı onuru çoktur. Çocuk olmak neydi? En güzel düşlerden birden uyanmak mı? Anadan babadan ayrı kalmak mı? Bir puslu coğrafyada bir anda vurulmak mı? Cenneti beklerken ölümü haykırmak mı? Merhamet neydi? Savaş çocukları bizi insanlığımızdan utandıran, çıkar kurşunu tüm dünyayı susturan, o çıkarlar ki ağır faturalardaki ödeme emri, güçsüzün güçlüye öylece yenilmesi. Nedir bu bitmez kavga? Çekmeli dünyadan iblisin kendini eli. Kirlendi, kirlendi Adem'le Havva'nın nesli. Kopsun kıyamet, duracaksa bir çocuğun nefesi, bu savaşlar ki Allah'a isyanın sesi. Neydi insanın insanla derdi? Bir gün hesap verecek insan gaddarlığından. Yarılacak dağlar karanlığın girdabından. Kötülüğü boğacak nur anaların feryadından. Doğacak kutlu barış kör feleğin çarkından. Nedir bu bitmez kavga? Çekmeli dünyadan kendini iblisin eli. Kinlendi, kirlendi Adem'le Havva'nın nesli. Kopsun kıyamet, duracaksa bir çocuğun nefesi. Bu savaşlar ki Allah'a isyanın sesi. Allah'a isyanın sesi.